Yani sosyal hizmetlere çocuklar darp ediliyor diye mahalleli mi şikayet etti?
Evet, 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 evet. Biz, biz şikayet ettik.
Tamam, sonra da gelip çocukları aldılar.
Tabii aldılar.
Tamam.
Ondan sonra bayağı bir müddet bunlar gene karı koca burada yaşadılar. Daha sonra adam kayboldu bir ara buradan.
Cezaevine girmiş.
Tutuklanmış. Tabii tutuklanmış diye duyduk.
Ha. Evet.
Ha, dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Ha, ondan sonra sonradan adam tekrar geldi buraya mahalleye. Karıyı sokağa çıkartmaz oldu. Eşini yani daha Türkçesi dövüyormuş diye duyduk. E, eziyet ediyormuş. Hiç yiyecek içecekleri yokmuş diye duyduk. E, yardım etmek istesek korkuyoruz. Çok değişik bir tipti yani adam. Sakallı makallı, oradaki gibi değil yani.
Peki karısını da dövüyor muydu?
Tabii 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 tabii. Ay, o yalan söylüyor beni polis darp etti diye. Hayır, polis onu darp etmedi.
Hayır, kesinlikle yalan söylüyor. Öyle bir şey yok. Ben eşimi hiç, eşim beni hiçbir zaman dövmedi ve sen yalan söylüyorsun.
Hayatım, polisin darp etmediğini biliyoruz zaten. Polis onlara yardım etmek için çevik kuvvetle falan gelmiş.
Hayır hayır, biz oradaydık. Birebir biz şahitiz yani.
Hayır, yalandan şahitlik yapıyorsun.
Polis falan darp etmedi onu.
Yalandan. Ve eşim beni hiçbir zaman dövmedi. Asıl siz bize çok büyük baskı yaptınız. Niye hasımlardan çok yüklü miktarda para aldınız?
Hayır hiç sana...
Bunu kendi ağzınızla da söylediniz. Hasımlardan o kadar çok büyük bir para aldınız ve polislerden o günü, gasp olduğu günü polisle nasıl iletişime girdiniz? Polis memurlarına siz diyorsunuz ki, kendi kulaklarımla duydum. Burada bir mahallede bir şey olduğu zaman hemen bize sızdır. Yalan yanlış o polislere her türlü yalan muamele şey yaptınız. Bizim hakkımızda çok yalan yanlış yaptınız.
Yok ya... Yok yalan... Hayır hayır.
Çocuklarımızı döven sizlersiniz. Evimize her türlü baskı yapan sizler. Gece kapıyı açamıyorum, gündüz kapıyı açamıyorum. Çünkü evimin içinde takip eden ve bizi her türlü dinleyen sizlersiniz.
Kaç çocuktan bahsediyoruz?
Ben iki tane çocuğum var.
Kaç çocuğun?
iki bin on.
Kaç yaşında onlar?
Biri on altı yaşına girecek kız, on dört yaşında da oğlu.
Ay yazık.
Bir, bir oğlu bir kızı var.
Camla, cama mesela, mesela camı açamıyor. Kafasını içeriye sokuyor, bizi dinliyor. Sen gidiyorum.
Bayağı ellerini bayağı sen darp edilmişsin.
Şöyle yani bak burada yüzü, vücudumda çok şey var.
Kıyamam sana ya.
Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Teşekkürler.